Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyunlarla ilgili muhabbet etmeye devam ediyoruz. Bilmeyenler için hemen bir parantez açayım. Oyunlar ve oyun sektörünü konuştuğumuz harika bir playlistimiz var. Bu videoda onlara dahil. Meraklısı için, oyun ve oyun sektörü muhabbetlerini merak edenler için mutlaka o playlisti de tavsiye ediyorum ve hemen konumuza geçiyorum. Oyunlar insana neler katabilir arkadaşlar? Hadi birazcık bunu konuşalım. Çünkü pek çoğumuz biliyorsunuz oyunlara hayatımızın büyük bir kısmını gömüyoruz ve işin sonunda baktığımızda bunun bize bir çıkarı olması gerek değil mi? İnsanın böyle bir <laughs> beklentisi oluyor ya, bu kadar oyun oynadım bana bari bir faydası olsun falan gibilerinden. Başlamadan söyleyeyim, bu video şey gibi video olmayacak. İşte annenize babanıza izletin. Bak anne oyun oynuyorum ne güzel faydalarını anlatıyor falan, böyle <laughs> video olmayacak. Başlamadan onu söyleyeyim ve şunu da hemen aradan çıkarayım. Bu videoda şeyden çok bahsetmeyeceğim. İşte oyun oynamak refleksleri hızlandırıyor. İşte karar mekanizmanızı %0.5 virgül arttırıyor falan, bunlardan bahsetmeyeceğim. Ya bunlar bilimsel gerçekler, evet. Oyun oynayınca işte refleksleriniz artabilir, işte karar mekanizmanız daha hızlı çalışabilir, filanca beyninizin bir tarafı daha hızlı çalışabilir. Sonuçta bir etkileşime giriyorsunuz. El beceriniz artıyordur. Bebekseniz daha iyi sizde etki ediyordur ve transforma dönüşüyorsunuzdur. Bunlar bilinen şeyler. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Ben birazcık daha genel olarak hani oyunların bizlere ne gibi faydalar sağlayabileceğinden, sağlayabiliyor mu <laughs> özellikle ya da tamamen zarar mı oluyor? Bunlardan bahsedeceğim. Pek çok farklı konu başlığım var. Birazcık random gideceğim. Çok fazla böyle derli toplu videolar olmuyor bunlar biliyorsunuz. O yüzden mutlaka aklıma gelmeyen belli başlı konu başlıkları olabilir. O yüzden sizlerle konuşacağız. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi oyunlara aslında çok büyük anlamlar yüklememek lazım arkadaşlar. Genel olarak video oyunlarına baktığımızda temelinde zaten oyun dediğimiz şey birazcık da bizi eğlendirmek için, iyi vakit geçirmemiz için var olan şeyler. Oyun deyince illaki aklınıza Call of Duty, Battlefield, Minecraft gelmesine gerek yok. Normal bildiğiniz tavla, satranç vesaire de gelebilir. Oyunlar bizlerin iyi vakit geçirmesini sağlayan birer araçtır ve çoğunlukla işe yararlar. Her şeyden önce bir artı olarak bunu söyleyebiliriz. Evet, oyunlar bizim iyi vakit geçirmemizi sağlar. Escapism dediğimiz bu muhabbeti, yani Türkçesini direkt olarak gerçeklikten kaçmak olarak düşündüğümüzde gerçekten işe yarayan materyallerdir. Ama hayatınızın tamamını oyunlara gömmek tahmin edersiniz ki çok işe yarayacak veya mantıklı bir hareket olmayacaktır. Çünkü oyunlar eğlencelidir, güzeldir ama bir oyunu açtığınızda, kapattığınızda, bir oyunun başına oturup kalktığınızda hayatınızda böyle wow müthiş bir gerçeklik değişikliğiyle karşılaşmayacaksınızdır. O yüzden aslında genel olarak oyunlar bizlere ne kadar iyi gelebilirden çok hangi oyunlar bizlere iyi gelebilir, hangi oyunlar bizlere iyi geliyor tarzına birazcık muhabbet etmemiz gerekiyor. Pek çok farklı örnekle bunu konuşabiliriz. Bir tarafta mesela 1000 saat farklı farklı oyunlar oynamış, farklı farklı yönetmenlerin, farklı farklı oyun yapımcılarının elinden çıkmış oyunları oynayan birini koyalım. Bir tarafa da 1000 saat boyunca aynı oyunu, multiplayer oyunlar olsun bunlar, oynamış birini koyalım. İkisinin de kendilerine hiçbir şey katmadan video oyunlarının başından kalkıp çıktığını görebiliriz. Bu çok büyük bir ihtimal. Asıl ihtimal bu oyunların, video oyunlarının çok genel faydasızlığı buradan geliyor. Ama şöyle bir ihtimal daha var ki o 1000 saat boyunca farklı farklı oyun oynamış, farklı farklı evrenlere girmiş, farklı farklı fikirleri deneyim etmiş bir insanın kafasında uyandırdığı belli başlı sorularla farklı sektörlere girdiğini görebiliriz mesela. Şundan bahsediyorum yani. Bir oyuncu oyun oynarken elbette keyif alır, eder. Bu güzel bir şeydir ama öte yandan bir oyunu deneyim ederken farklı fikirlerle karşılaşmanız çok muhtemel.
Farklı fikirlerden kastım şu. Bir oyun mekaniğiyle karşılaşırsınız. Aa dersiniz, ne kadar zekice yapılmış dersiniz. Bundan keyif alabilirsiniz. Öte yandan biraz daha keyif almanın ötesine baktığımızda birazcık daha mekaniksel düşünürsünüz. Yani şundan bahsediyorum ki farklı farklı oyun oynayan bir insanın her şeyden önce farklı farklı fikirlerle karşılaşması başlı başına bir iyilik. Pek çok farklı insanın kafasından çıkmış farklı fikirlerin bütünümünü değişik bir şekilde farklı sırayla sürekli bir şekilde tüketmek güzel bir şey. Bunu şu şekilde farklı farklı kitaplar okumak, farklı farklı filmler izlemek ne kadar yararlıysa veya zararlıysa oyun oynamak da az çok o kadar zararlı. Hatta oyunun şöyle bir artısı var. Oyun çok interaktif bir deneyimdir. Siz oynarsınız, siz kontrol edersiniz. O yüzden farklı evrenlerin içine girmek olsun, farklı hikayeleri tüketmek olsun, bu tarz konularda çok daha başarılıdır video oyunları. O yüzden en basitinden farklı yönetmenlerin elinden çıkan özellikle senaryo ve sanat tasarımı bakımından düşündüğümüzde bu sanat tasarımı kısmını hem ses dizaynı hem görsel dizayn hem grafik tasarım, artık bu tarz sanatsal işlere siz daha iyi biliyorsunuzdur. Ben çok hakim değilim. Bu tarz eserlere maruz kalmak her şeyden önce çok güzel bir şey. Çünkü farklı fikirler görüyorsunuz, farklı insanlar tanıyorsunuz. Farklı insanlar tanıyorsunuzdan kastım, eğer ki bir iş çok ilginizi çektiyse mutlaka aa diyorsunuz, bu karakterleri tasarlayan kim? İşte buradaki şu bölümü tasarlayan kişi kim? Game designer kim? Bu şekilde aslında temel olarak bahsetmeye çalıştığım şey bu kadar çok oyun tüketmenin en büyük yararlarından biri merak unsurunu tetiklemesi. Çok fazla oyun deneyip çok fazla oyun tüketmiş bir insan mutlaka bir noktada meraklanıyor ve pek çok farklı konuya ilgi gösterebiliyor. Oyunlar hem görsel hem de işitsel bir medyadır. O yüzden bir oyunun müziklerinden çok etkilenip farklı müzik sanatlarına girebilirsiniz. Oradan hatta çıkıp kendinizi bir enstrüman çalarken de bulabilirsiniz. Görsel bir medyadır aynı şekilde. Farklı farklı sinematikler izlersiniz oyunlarda, ara sahneler görürsünüz. Aa ne kadar güzel yönetilmiş dersiniz. Oradan birden işte sinema sektörüne bir girebilirsiniz. Farklı yönetmenler tanırsınız vesaire. Öte yandan işin game design veya daha mekaniksel kısımlarına baktığımızda bunlar ilginizi çekebilir. Farklı fikirler görürsünüz ve kendinizi birden bir game designer olarak bulabilirsiniz. İlla ki tabii bir şey olarak bitmenize gerek yok. Bir şekilde bir yerde kendinizi bulmanıza gerek yok. Merak uyandırması bile, bir araştırma hissi uyandırması bile bence oyunların en başarılı noktalarından biri. Farklı içerikler tüketmek, farklı şeyleri tüketmek, hani bu her şekilde sizlerin yararına olacak bir şeydir. Farklı mekanlar, farklı sesler, farklı tasarımlar görmek, bunlar her zaman iyi şeylerdir. Dediğim gibi bu kadar farklı materyale maruz kalmak da tabii ki sizleri daha kültürlü bir insan yapabilir her şeyden önce. Bu oyunların bana kalırsa en pozitif yanlarından biridir. Hani eğlenmenin vesaire dışında zaten eğlenmek en üst seviyede, herkes o yüzden oynuyor ama bu tarz hani insanın merakını uyandıran içeriklerle beraber insanların farklı alanlara da ilgi duyabilmesini sağlayabildiği için oyunlar bence çok önemli yere sahiptir. Öte yandan zararlarından zaten hepimiz haberdarız. Oyun bağımlılığı olabilir, zaman kaybı olabilir. Özellikle bu ben videonun başından beri 1000 saat boyunca farklı oyunlar deneyim eden birini örnek verdim ama 1000 saat boyunca aynı oyunu oynayan birini ele alalım. Keyifli zaman geçirecektir evet ama genele baktığımızda, genel oyuncu portresine baktığımızda 1000 saat aynı oyunu oynayan birine o oyun asla ona yarar getirmez. Asla, hani bunun hiçbir şekilde artısını sayamam. İyi bir örneğini sayamam. İyi zaman geçirir, arkadaşlarıyla iyi zaman geçirir ama hiçbir şekilde kendine bence 1000 saat boyunca aynı oyunu oynamak bir fayda getiremez. Ha, e-sporcu oldu, para kazandı. Tamam, iyi bir örnek olabilir ama hani ben oyunları birazcık daha böyle eser olarak değerlendirmeyi seviyorum. İş olarak görmeyi çok sevmiyorum. Zaten çok fazla muhabbetini yaptık biliyorsunuz. Oyuncular için oyun ve iş olarak oyunları ayırdığımızda çok farklı sonuçlarla <laughs> karşılaşıyoruz. Genelde oyuncular için yapılmış oyunlar çok daha sevilen ve keyif veren oyunlar oluyor vesaire. Bu şekilde farklı konuları var ve bu şekilde de arkadaşlar bu tarz videolarda kısa kısa böyle konulara Değiniyoruz. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Oyunlar bizlere gerçekten bir fayda sağlayabilir mi? Yoksa tamamen zarardan mı ibarettirler? İşte eğlence vermenin dışında. Ben genel olarak oyunların özellikle iyi şekilde tüketildiğinde insana bir noktaya kadar özellikle kültürlenmesi açısından faydası olabileceğini düşünüyorum. Görsel olarak, işitsel olarak, mekaniksel olarak insanın pek çok kabiliyetini güçlendirebileceğini düşünüyorum. Bir kitap, bir film kadar. O yüzden böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.